Dur burada.
Sen güzel mi oldun? Kim güzel?
Evet.
Güzel mi oldu?
Kim aldı bunu?
Sen de güzel oldun.
Kim bunu aldı?
Kim aldı onu? Onu babaannegil aldı. Git kameraya gir, bir anne baksın sana.
Aa, kim aldı?
Kim aldı bunu? Çok mu sevdin? İlk defa görüyorsun, değil mi?
Şey, ben aldım.
Artık yazlıkları çıkarabiliriz.
Hayır, sen almadın. Ben aldım. Ay, almadı.
Ablanın yanına git.
Tamam.
Güzel mi? Elif, güzel mi o? Of, kızın eline bastın. Balonu getir, beraber oynayın. Elif, kalk ayağa. Elif. Şşş. Kalk kalk. Ama sen güzel oldun. Şşş, Elif kalk, güzel oldun sen. Bakalım bir anne bir baksana nasıl güzel oldun. Kalk annem ayağa. Kalk bakayım bir nasıl güzel oldun. Anne.
Baba geldi.
Baba geldi. Babaya gitti. Baba, ben güzel oldum.